Tamam. Merhaba avcı dostlar. Yeni bir tahtalı avı ile karşınızdayız. Keklik avı da bu hafta açıldı aslında ama hava çok sıcak. Gezmek çok zor. O yüzden bir iki hafta ara verelim dedik kekliğe. O arada da biraz bulabilirsek tahtalı avı yapacağız. Geçen sene de burası avlandığım mera benim. Güzel tahtalı çalışıyor. Şimdi arabayla geldik. Birkaç da kuş uçtu. Herhalde kuş çalışacak. İnşallah keyifli görüntüler yakalarız. Rastgele. Evet, burada. Otun arkasında kalmış. Ağzın.
Sanırım ikisi de düştü bir atışta. Şöyle zorlu bir mücadele. Evet. İlk vurduğum kuş burada. Evet. Şimdi evet. Bu ilk vurduğum kuş. Kafadan tut bakayım şöyle. Güzel. Son anda gördüm, biraz uzaktı ama. İyi de saçma olmuş ya. O attığımı da göremedim. Kuyruk taraflarından şey çıktı. Bozdu kuş kendini. Ama iyi toz çıktı ha. Silah attılar bak.
İşine kalktı bak.
Silah attılar. Ümit'in babası mı geldi? Ha geldi bak. Evet. Heh. Ona al gel sen. Al gel. Nerede? Bilmiyorum, bak sen onlara. Evet. İki tane düşürdüm. Hatta üç tane. Evet. Bir tanesi burada. Çok güzel. Görüyorsunuz.
Ölmek üzere. Güzel de bir tahtalı. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir tahtalı. Ölmek üzere zaten. Acı çektirmeden kesiyoruz hemen. Böyle. Üzerinde bir seter resmi var. Orijinal kağıt fişe. Çok güzel bunlar. Mükemmel sonuç veriyor. Tavsiye ederim. Ayrıca jet 7 numara gene 28 gram atıyorum. Diğerde pek fişeğim kalmadı zaten. Üçüncü de zor vurduk ya. Nedir? Bayağı fişek attık Mehmet bugün.
Güzel atışlar oldu abi ya.
Ya bu kuş buradan bu şekil geliyor sabah. Nereye geçiyor akşam üzeri böyle? Oralarda meşelikler mi var?
Abi sırtın arka tarafında meşelik alan var.
Heh.
Bayağı bir meşelik alan, daha yakın alan. Büyük bir ihtimal oraya konuyordur.
Demek o yüzden akşam üzeri kuş toplanıp da karşı tarafa gidiyor hep.
Sürü halinde geçiyor oraya abi. Tünemeye geçiyor.
İyi. 28 gramlar nasıl? Sen benden ayrı durdun biraz da. Ben atışlarını göremedim. Kamerada göreceğiz de. Nasıl 28 gramlar?
İyi abi ya. Toz çıkartıyor iyi.
Keklikte iş yapar.
Yapar abi yapar.
Artık kekliğe başlayalım zaten. Yeter bir hafta tahtalı avlandığımız. İki av yaptık. Yeter. Havada biraz daha serinlerse daha iyi olacak keklik için.
İnşallah abi. Yoksa hiç gezilmez.
Ya çok sıcak ha. Sabah 10'a kadar gezemeyiz yani. Ama güzel. Sen daha önce tahtalı avı yapmış mıydın hiç?
Tahtalı avına hiç gelmedim abi ya.
Ha, ilk avın değil mi?
Kuşları görüyordu, tahtalı vardı burada ama.
Ya bu yörede pek tahtalı avı yapan yok.
Yok, kimse öyle bilmiyor.
Yani bilmiyor. Daha çok millet keklik tavşan avına gidiyor.
Yoksa av alanında geniş bir mera da her kuş var.
Mera çok geniş de her kuş var evet. Avlak olarak mera popülasyon olarak çok iyi de.
Ama kimse sıkmıyor abi.
Ya bu da başka değişik bir av yani, tahtalı keyifli. Yerini keşfini iyi yaparsan güzel fişek attırır. Yani üvey avı gibi. En önemli şey keşif.
Keşif.
Keşfi yaptığın zaman her türlü fişek atarsın, keyfini alırsın. Avcı için de önemli olan zaten fişek atması.
Aynen öyle abi. Keşif de senin için işin zaten.
Ya keşifte yani gelip 2 gün 3 gün ardı ardına aynı meraya gelip güzel keşif yapıyoruz. Ondan sonra avlanıyoruz. Yoksa yani bu Satkaya'da Tahtalı geçer demez kimse ama peki.
Sen karşı tarafta keşif yaptın değil mi abi yine?
Ben karşı sırtlarda burayı 2 gün izledim. Ondan sonra geldim. Kuş sürekli buradan geçiyor. Yani bu şekil geçiş yapıyor. Arka ovaya gidiyor yemlenmeye. Ama dönüşte nereye gittiğini kestiremedim. Arka ovayı biliyorum da. Senin de dediğin gibi yukarılar meşelikmiş.
Direkt oraya gidiyor hayvan.
Direkt meşeye gidiyor hayvan tünemeye. Vallahi keyfini aldık işte. Böyle böyle sezonu bitireceğiz.
Kazasız belasız inşallah.
Yani işimiz bu. Üveyik'ten başladık. Ördekle sonlandıracağız sezonu. Biraz daha bekleyelim bakalım. Herhalde birkaç kuş daha geçer.
Belli olmaz abi, geçer.
He, birkaç görüntü daha alırsak çok iyi olur. Hadi yerlerimizi alalım.